Bu kurulu işlevli hale getirerek katıldılar. Bu katılımın gerekçesi olarak elli sekiz maddede anlaştık ve kazanım elde ettik dediler. Dün de söyledik. elli sekiz maddenin kırk üçü bir önceki toplu sözleşmenin aynısıydı. Diğerlerinde ise yüz yetmiş lirayı beş yüz liraya aşmayan rakamlara kazanım adı altında hakem kuruluna gitmenin gerekçesi olarak tanımladılar.
Dilenci değil, emekçiyiz.
Biz elli sekiz maddenin tamamını inceledik. Bu maddelerde bir kazanım yok. Bu maddelerde sefalete teslim edilmiş olan emeklilik yok. Yani emeklilik hakkımıza dair tek bir kazanım yok. Bu maddelerde iş güvencesi yok. Bu maddelerde yoksulluktan kurtaracak herhangi bir kazanım yok. Bu maddelerde kreş hakkı yok. Bu maddelerde ikramiye yok. Bu maddelerde hiçbir şey yok. Şimdi yüz yetmiş lira, beş yüz altmış liralık kazanımlar adı altında tanımladıkları elli sekiz maddeyi hakem kurulunu meşrulaştırmak için ifade edenlere bir daha sesleniyoruz. İktidarı meşrulaştırmayın. <clears throat> Bugün Maliye Bakanlığı'nın önünde açıklama yaptılar. Meselenin tek muhatabı Maliye Bakanlığı'ymış gibi. O zaman bir daha soruyoruz. Neden sürecin başlangıcında Maliye Bakanlığı'na gitmediniz de Cumhurbaşkanlığı'na gittiniz? Bu sürecin muhatabı bir bütün halinde bu iktidardır. Bu iktidarın temsilcisi olan işverendir. Ve bizim yoksulluğumuzun ortağı olan da bu hakem kurulunda yer alan sizlersiniz.
Hakeme
Değil, genel greve. Bizler buradan bir daha kamu emekçilerine sesleniyoruz. Çünkü bu oyundan olumlu bir sonuç çıkmayacağı çok açık. Bu iktidarın ve temsilcilerinin emekçiye, emeğiyle geçinenlere sırtını döndüğü çok açık. Yan yana durduklarının da emekçiye kazandıracak hiçbir şeyleri yok. Hiçbir ifadeleri de yok.
Üç gündür bu sürecin içerisinde başlarının dik olduğunu söylüyorlar. Neden başlarının dik olduğunu söylemeye ihtiyaç duydukları da çok açıktır. Bu süreçte emekçinin sefaletinin ortağı oldukları için. Evet, bugün karar zamanı emekçilerdedir. Emekçiler haklarını kazanmak istiyorlarsa vekaletlerini bir an önce çekerek yetkilendirilmiş ama etkisiz olan konfederasyonlardan ayrılmalı, direnişi örgütleyen mücadeleci konfederasyonlarda yerlerini almalıdırlar. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere yan yana olduğumuz konfederasyonların başkanlarına veriyorum. Sevgili başkanım.
Saygıdeğer basın emekçileri, değerli üyeler, değerli emekliler, değerli emekçiler. otuz iki gündür bir yüzde haber bekliyoruz. Vatikan'da iki günde papa seçildi ama biz otuz iki gündür bir haber bile alamıyoruz. Dört gün oldu, bugün dördüncü gün toplantı. Hala bununla ilgili bir haber yok. Gözümüz üzerimizde, bacaya bakıyoruz, beyaz bir duman çıkacak mı? Böyle bir bekleyiş içinde bütün çalışanlar. Hakem heyetine de seslenmek istiyorum. Yedi tane devlet tarafından, hükümet tarafından görevli hakem heyetinde çalışan e, bürokratlar, müdürler. Buradaki belirleyeceğiniz kendi çocuklarınız, aileleriniz, çevrenizdekiler, mahallenizdekiler, e, bütün herkesi kapsayacak bir anlaşma çıkacak. Ve bunun karşılığı ufak da olsa üç yüz bin liraya yakın beş günlük bir huzur ücreti alacaksınız. Eğer burada halkı refahlayacak veya rahatlatacak bir rakam çıkmayacaksa, burada başta basın emekçileri olmak üzere ihtiyacı olan veya görev alan, ter dökenlere bu üç yüz bin lirayı ödeyin. Bir zahmet ödeyin. Yani yüzde bir zam vereceğiz. Yarın müjdeli haber, taban aylığa iki yüz lira vereceğiz. Birer ekmek parası da bir milyon lira daha vereceğiz diye bir haber çıkarsa, bunun karşılığı emekçinin gene direnmesine devam edecek. Buradan kendilerini temsil eden diye bekledikleri aslında teslim eden üyelere de seslenmek istiyoruz. Kendiniz ağaç değilsiniz, yerinizi değiştirebilirsiniz. Kimseden korkmayın. Buradaki hak sizin çocuğunuzun, ailenizin, bakmakla yükümlü olduğunuz belki anne babanızın hakkı olacak. Herkese teşekkür ediyorum. Diğer arkadaşa veriyorum.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Arkadaşlar, içeride şu anda hakem heyeti altında aslında bir dostlar alışverişte görsün oyunu oynanmakta. Sonuç alınamayacağını bile bile e, yetkili konfederasyonlar toplantıya katılarak aslında emekçilerin e, bugüne kadar yetersiz toplu sözleşme e, yasasının bizlere dayattığı e, bu e, prangayı çözecek bir e, yöntem üretmişlerdi. E, toplantıya katılmayın demişlerdi. Üç ay boyunca en azından e, konuyu e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne taşıyarak e, kamuoyunun gündeminde tutma imkanımız vardı. E, bunu heba ettiler, toplantıya katıldılar. E, bizler burada Asimsen, KESK, e, BASK ve Haksen Konfederasyonlarıyla beraber e, dört gündür e, bir hakem heyeti izleme nöbeti tutuyoruz. E, hakem e, toplantısını tamamlayıncaya kadar da bu nöbete devam edeceğiz. Biz aslında burada e, altı buçuk milyon kamu e, emekçisi ve emeklisinin sesiyiz. Kendi üyelerinin de sesiyiz. Yetkili sendikaya e, üye olan e, emekçileri adına da buradayız. E, sonuç alınıncaya kadar bizler burada olacağız ama sonuç bizi mutlu etmeyecek. O yüzden önümüzdeki süreçte de e, mücadelemizi güçlendirerek devam ettireceğiz. Önümüzde bütçe süreci var. Önümüzde hiç bitmeyecek bir mücadele süreci var. Bu mücadele e, sürecini e, birleşe birleşe daha güçlü bir şekilde örmeye devam edeceğiz. E, şimdi Ahmet Başkanıma vereyim.
Değerli basın emekçileri, son dört gündür Sayıştay Başkanlığı'nın önünde izleme çadırında hakem heyetini izlemeye devam ediyoruz. Zaman zaman basın emekçisi arkadaşlar mikrofonu bize uzatıyor. Ali Yalçın şöyle dedi, böyle dedi. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Açık ve net bir şekilde ifade ediyoruz. Ali Yalçın kimdir? Vallahi tanımıyorum. Emekçilerin alın terini, emeklilerin alın terini T İ S masasında siyasal iktidara peşkeş çekenleri dün olduğu gibi bundan sonra da tanımayacağız. Değerli basın emekçileri,
Sendikaya hayır! Devlet güdümlü sendikaya hayır! Devlet güdümlü sendikaya hayır!
evet, biz konfederasyon olarak on üç Haziran'dan bu yana alanlardayız, sokaklardayız, iş yerlerindeyiz.
Milyonların alın teriyle oluşturduğumuz TİS taleplerimizin de arkasında olduğumuzu bir kez daha ifade ediyorum. Ancak şunu açık ve net söylemek gerekirse, bugün kamu emekçileri ve kamu emekçileri adına TİS masasında oturanlar emekçilerin temsilcileri değil, siyasal iktidarın aparatları gibi davrandıklarını hep birlikte izliyoruz. Bizler biliyoruz ki bugün hakem heyetinde oturan kamu sen ve memur sen temsilcileri siyasal iktidarın politikalarını bizatihi uygulayan ve gene bürokratik zeminde aktör görevini alan yeminli kişiler olduğunu burada ifade etmek gerekiyor. Değerli basın emekçileri, bugün yaklaşık olarak iki buçuk milyon kamu emekçisi, dört milyonu aşkın kamu emekçisi sesi, sözü olmaya çalışıyoruz. Ama yetkili olarak bu masada oturanlar kamu emekçilerinin mücadele alanı olan TİS masasında emekçilerin satış sözleşmelerini gerçekleştiriyorlar. Bugüne kadar yapılan yedi toplu sözleşmede birbirinin tekrarı ve tekerrüründen ibaret olduğunu görüyor ve biliyoruz. Kamu emekçileri, bizler sesiniz, sözünüz olmayı sürdüreceğiz ve önümüzdeki süreci talepleriniz doğrultusunda örgütleyeceğimizden emin olun diyor ve bütün kamu emekçilerini, kamu emeklerini Konfederasyonum KESK adına saygı ve sevgiyle de burada bir kez daha selamlıyorum. Teşekkür ederim arkadaşlar.
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.
Geçmiş olsun.
Evet.
Evet, evet, evet. Başka bir şey var mı burada abi ya? Haydar abi. Başka bir şey var mı burada abi?